Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar Rosetta'dayız. Rosetta pazar piyasasını inceleyeceğiz. Bu videoları daha önce çekiyorduk. Serverların hepsini inceliyorduk. Uzun zamandır atmıyordum böyle bir içerik. Şimdi yeniden e, yapacağız usul usul bu şekilde. Çünkü giremeyenler olabiliyor. Her sunucuda çarı olmayanlar olabiliyor vesaire. Bu arkadaşların bakması, görmesi için ve genel Rosetta'nın artış durumuyla alakalı da merak edenler için ufak ufak bilgilendirme yapacağız. Bilgilendirme ilk olarak söyleyelim hatta şu an bir iki haftadır Rosetta'da hem pazar olarak hareketlilik var. Bayağı bir e, artış oldu. Bir üç dört ay öncesine kadar söyleyebilirim özellikle. Yine G B fiyatında da artış var. Şu an doksan T L'den G B'si satışta sitelerde. E, alış fiyatı ise sitelerin seksen seksen bir o arada geziyor şu an. Tabi anlık değişebiliyor bu. Hani seksen üçe çıkabiliyor, seksen ikiye bire inebiliyor geri ama şu andaki artışın sebebi arkadaşlar e, büyük yayıncıların server değişikliği yapması, işte oynadığı serverdan herhangi bir farklı X server'a geçmesi, o geldikleri serverda piyasayı değiştiriyor ve haliyle G B artışı olabiliyor. Şu an Rosetta'ya bir on beş yirmi gün önce Levo başlamıştı, biliyorsunuzdur belki, bilmiyorsunuzdur bilmiyorum. E, onunla alakalı olarak hem oyuncu hem G B artışı var bir tık arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan gemlerden girelim. Ucuz itemleri şöyle üstünden geçeceğim. Yani standart itemleri üstünden geçeceğim her zamanki gibi. Sonrasında esas itemlerin fiyatlarını göstereceğiz ki bunlar zaten çok fazla bir eski serverlarda para eden itemler değil ama yine de Silver Gem iki sekiz yüz on beşten buying fiyat var. Fena değil arkadaşlar. Eagle Eye hala formunu koruyan bir item. kırk dört buçuktan buying fiyat var. Buz iki kırk beş, yani buz fiyatı biraz düşük yeni serverlara göre özellikle. Destan'da bile iki nokta iki civarı iken burada iki nokta. Bunlar bu arada e, sahtekar buyingler. Fiyatları ucuzdan koyup çekmeye çalışıyorlar. ikiden iki elliden buying fiyatı var arkadaşlar. Hellbreaker otuz dokuz yirmi beş, Helenit kırk altı iki yüz elli. Yani, e, baktığınız zaman Chitin Bow da iyi bu arada fiyat olarak. Darkman çok etmiyor ama yine de Hellbreaker güzel parası var. Eagle'ya bakmıştık. yetmiş üçten yine Trina'nın buying fiyatı var. Şunlar artık yakmalık diye tabir edeceğimiz itemler. Arada bir Chitin Bow var. Onu da ucuz yazmış zaten ki on iki on üçten buying var. Old takıların üstünde pek durmayacağım. Old takılar eski sunucu olduğu için çok bir para etmiyor. Mesela şurada Tomahawk var. Bu arada H P M P recovery'ler yükselmiş durumda. Piyasası iyi yükseldi onların da. Bu da Warrior'a rağbet olmasından dolayı ki ben zaten Warrior oyuncusuyum biliyorsunuz. Hani Warrior'un çift el H P M P recovery taktığı zaman farmda çok iyi avantajı oluyor. Ve bunu kullanabilirseniz, hani item bulursanız işinize de çok çok Yarayacaktır arkadaşlar. Eğer ki hani çift el düşünürseniz kesinlikle tavsiye ederim. H P M P Recovery çift el oynamayı en azından. M D'ler. Bu ucuz itemleri üstünden geçiyorum direkt ki kendiniz okuyun diye arkadaşlar. Hani sabit fiyatlı item olduğu için bir kez daha söyleyeyim. Bazen diyen arkadaşlar olabiliyor fiyatını söylemedin diye ama yani her itemin fiyatını söylersek video çok uzun olacağı için size de sıkıcı gelebilir. Şu neymiş? Belt of Int'miş. Large Breaker artı altı yüz yirmi hata var. M P Recovery otuz sekiz M'miş mesela. Öbür staff neydi? O da H P Recovery Elemental dört milyondan fiyatı var. otuz bir dokuz yüz diyor. Superior o kadar pahalanmış mı ya Superior? Bilmiyorum ama şu an için gördüğümüz fiyat. O Sword Breaker gördüm burada. M P Recovery'liymiş bu da. Smite Hammer artı yedisi bir G B'ymiş. Bunlar bir dönem iyi paraydı. Artı altı D V'ler yetmiş beş M'den. Raptor otuz dört buçuktan buying açmış. kırk birden Iron Bow yine Iron Impact'te yirmi dokuzdan buying'i var. Fabrikler genel olarak aynı. Bunlar çok göstereceğim itemler değil aslında ama bütün serverlarda neredeyse artı yedi fabrikler. bir M ile dokuz yüz dokuz yüz elli K arası geziyor. Ve artı sekizleri de yine on, on bir, on iki o aralarda değişiyor. Çitinler pahalı. Rogue ve Warrior açısından ki bug e, set dolayısıyla Nikos Moonlight. Yani bizim Moonlight'ımızmış arkadaşlar. Öyle bir itemimiz yok ama beş yüz yetmiş beş M'miş. Artı sekiz Shell yüz elli M'den Rogue'ye. Geniye ne kadarmış? Trina açıldı. Geniye pazarı şu mu? yirmi iki, yirmi üç milyondan geniye satılıyor. Artı yedi V B'ler on dört M. M D on üç M artı yedi. Çitinler yine on üç M'den Rogue'ye çitinler. Prest sekiz M. Meşler artık yakmalık değerlendirilsin diye büyük ihtimal. Artı altısı ne kadardı? Gerçi bunlar çok önemli değil ama beş yedi yüzden. Ama tabii en azından piyasayı öğrenmek isteyen arkadaşlar için gösteriyoruz. Smite Hammer artı altı. Siz bu duruma ne diyorsunuz arkadaşlar? Yani G B'nin sunucularda dalgalanması, bazen inmesi, bazen çıkması konusunda düşünceleriniz olumlu, olumsuz yönde yorum yapabilirsiniz. bir nokta iki M'den fabrik artı yedi lira. Burada niye bu kadar pahalanmış fabrik? on dört on beşten koymuşlar. Fabrik bu kadar yükselmiş mi burada yani şimdi? Normalde bir dokuz yüz ile bir M arasıydı ama belki o yüksek koymuştur diyecektim. Aynen dokuz, bir M'e de var. Yani bir M ortalama fabriklerin piyasası diyebiliriz. Şurada ne vardı? Superior bu arada aynıymış otuz bir buçuktan. Demek Superior'un fiyatı yükselmiş arkadaşlar. Maul dokuz basmış ya. Yakmalık itemi artı dokuza geçirmiş adamın şansına. Flame Ring on iki. Shiho para etmiyor haliyle eski sunucu olduğu için.
S C'leri geçiyorum. Booster vesairedir. Artı altı Raptor yirmi beş, Large Breaker on iki buçuk artı yedisi. Bunlar Eagle Eye artı sekiz, sekiz yüz ondan buying fiyatı var. Silver Earring altmıştan, Hellblood artı yedisi yetmişten buying fiyat bunlar. Hellbreaker yedi iki yüz ondan. Yine Taurus elliden, Pontus Ring'de iki yüz otuzdan buying fiyat var. Tabi buy fiyatıyla sell fiyatı arasında hani bir belli bir miktar oynama oluyor. Onu da biliyorsunuzdur. Gap artı yedi diyelim artık Rebirth bir. üç yüz elli M'den. Pot ne kadarmış? Geçtik. Voucher'mış. M P Recovery yirmi yedi milyon gördüğünüz gibi Tomahawk. Bu da işte dediğimiz gibi serverda Warrior'ların artık hani item, bazı itemler değerleniyor. O da işte Warrior'un çoğalması veya item ihtiyacının çoğalması diyebiliriz. Shell'ler yirmi M'den artı yediler. iki yüz kırk beş artı yedi Eagle Eye, Chitin Bow yüz on beş M artı yedisi. Mithril Bot artı yedi yine Rebirth bir yüz on M. Shiho artı üç bir G B'den. Old P'ler, Old takıları geçtik. Şuraya bakalım. Şurayı bitirip hemen sağ taraf. Zaten şurası genelde sabit item. Fover'in de on iki buçukmuş. Emir dört beş milyon. Emir biraz daha Shiho'ya göre pahalı. Buna bakmış mıydık? Hepa Raptor artı beş elli beşmiş arkadaşlar. Antalya Ring artı bir otuz beş M. yüz yirmi M Secret artı altılar. Ararat Pendant otuz M'miş. Taurus yüz on M Pendant yine. Lilime otuz M. Judy Belt yirmi beş. Fiyatlar bu şekilde. Şurada bakalım. dört yüz K'ymış Magic Hammer. Magic Hammer iyi yükseldi. Zorlaştığı için kurtarıp artık e, farmcıların işi Magic Hammer tarafından biraz zora döndü. Ama normal oyuncu için kurtarıyor mu kurtarmıyor mu onu da bilmiyorum. Bunların üstünden geçiyorum bu arada shell'lerin. Ararat Belt yirmi beş M. Silver barlarda on bir M. Bu tarafta çok bir değişik item kalmadı arkadaşlar. Şöyle gidelim. Esas itemler zaten şu arada. Parasını merak edebileceğiniz. Roll artı bir iki yüz yetmiş beş M. Helenit artı altı yüz kırk beş. Avedon bir G B artı yedisi. Heroes artı bir doksan üç M. Değişik başka ne var? Iron Neck yüz on sekizmiş artı sıfır. Lejo yetmiş sekiz M'den. Amulet of Health artı üç iki G B. Güzel fiyat. Yani o iteme göre iyi fiyat. Ama tabi kullanıp kullanılmamak. Helenit sekiz on iki G B'ymiş. Şunlar F P sekiz mi? F P sekizlerde elli bir M'miş. Yine burada Secret'lar var. Artı yediler iki yüz yirmi iki M Prest itemi. Sen ne satıyorsun? Koklar seksen bir buçukmuş. Pauldronlar veya Trialler diyelim elli beş olarak artı yedi Rebirth bir.
Artı sekiz Eagle Eye on G B dokuz yüz yetmiş M. Ararat yine bir G B. Rogi Ringler iki yüz yirmi beşten. Şu P M atan bu arada item istiyor sanırım. Aleykümselam kardeşim. İsa kardeş demiş. Değilmiş. Nickini karıştırdım. Böyle bir nick daha var. Sürekli bir şeyler istiyor. Belki yanlış söylemiş olabilirim ama. Judy dört yüz yirmiymiş artı üç arkadaşlar. Şurada sos mu? Elf Belt artı iki dört yüz yirmi dört denmiş. M D yine artı sekiz. M D dokuz on üç G B, on üç buçuk G B. Tertemiz hata var. Foverin artı üç iki yüz sekiz M. Foverinler de mesela yüz seksen yüz doksan M civarındaydı. iki ay öncesi kadar falan. Şu an bir yirmi M artış olmuş arkadaşlar. Rogi artı üç Iring bu arada beş G B'ymiş. Çitin artı sekiz Rebirth beş seksen sekiz M fiyatı var. Secret Silver artı iki yedi yüz elli M'miş. Bronze Ring artı üçü üç buçuk G B. Smite Hammer'a bakmıştık. Lejo artı iki altı yüz yetmiş beş M. Zaten bir itemin artı sıfırını gördüğünüzde hani ondan tahmin yürütebilirsiniz. Artı dokuz V B on beş G B. Unique itemlerden bahsediyorum bu arada arkadaşlar. Yani artı sıfırı bir G B ise söz gelimi artı bir üç G B iki buçuk üç G B arası öyle hani belirleyebilirsiniz. Artı bir üç yüz otuz dokuz demiş mesela. Iron Nickel artı sekiz Hard Plate. Değişik. Lebol artı iki iki yüz kırk M'miş. Sos iki yüz seksen M artı ikisi. Mino iki yüz doksan artı ikisi. Iron Belt ucuz elli yedi M'den. Yani Iron Belt aslında işe yaramadığı için şu an ucuz. Hani basılıp da yedekte tutulabilir en azından P K çarlar için. Ekstra ikinci item olarak ucuz olması avantaj. Elsium artı sekiz on G B'ymiş. Bunlar genel gördüğümüz takılar zaten. Şöyle üstünden geçelim. Bunların fiyatlarını verdik. Şu arası genel takıcılar. Takıcıları es geçeceğiz. Holy Knight Prest Helmet artı bir Rebirth yedi yani e, diyemedim. Rebirth bir artı yedi dört G B'ymiş. Akara Sos yüz on dokuz M. Fena değil. Yani bir S T R için tabi verip vermemek size kalmış o kadar parayı ama. Yine Akara Plat e, altmış dokuzmuş, yetmiş M'miş. Lejo bir G B'ymiş. otuz M. Akara itemleri de eskisi kadar artık şey değil. İlk artı birdi, sonradan sıfıra indi galiba. Şöyle bunların üstünden geçiyorum arkadaşlar. Fiyatları Mino artı bir yüz kırk Akara. Yani bir tık pahalı. Hani bir normal olsa tahmin ediyorum doksan doksan beş M artı birini çıkartırsınız. sekiz Iron Bow dört yüz yirmi dört M'miş. Değişik item varsa şuradan. Scorpionlar yirmi bir. Iron Neck iki dokuz G B.
F-Belt artı bir yüz otuz beş M'miş normal. Emir artı üç bir G B. Bunlar ucuz seri asas dizmek için en ideal takılar. Yani Emir falan. Sikebelt artı üç yüz elli beş. Eskinin deli itemi şu anda para etmiyor mesela. Amulet of Goddess artı üç dokuz yüz yirmi beş M'miş. Determined Decision veya neyse okunuşu artı bir Rebirth. Bu da yedi yüz elli M'miş arkadaşlar. Smite Hammer bayağı var yalnız serverda. Çok denk geldi yani pazarda. Skull Devil dokuz buçuk, Tit Devil beş buçukmuş. Bunlar da e, burada bir tanesi para ediyordu ama Wings olanıydı galiba ya. Wings of Devil de herhalde bir dört dört buçuk G B ediyor. Yine Windforce. Bu da on G B'ymiş Rebirth biri. Hellbreaker artı beş yüz kırk beş M. Voyeler on yedi buçuktan artı dördü. Yine Elysium'lar da o şekilde. Kaplumbağa kalkan standart pazarcı itemi on beş M. Bu değişiyor. on, on beş, yirmi ne tutturursan o paralara gidiyor kısaca bu item. Bunlar sabit gördüğümüz itemler, onlara bakmaya gerek yok. Şu ara hep aynı olduğu için çok üstünde durmuyorum arkadaşlar. Direkt geçtim, hani oraya niye bakmadın diye soracak arkadaşlar olursa altı yüz elliymiş, seksen iki Warrior satıyor. Ringli. Yani takılar hep e, aynı aşağı yukarı fiyatlar. O yüzden şu arası da takı satanlar. Şurada da S C satanlar var. Mesela Rosetta Gövde iki G B'ymiş artı yedisi. Likon Staff bir G B'ymiş. Hellblood yedi doksan iki. Şu arkadaş ne satıyor? İşe yarar. Farklı bir item yokmuş. Rave artı altı yedi yüz demişler. Krovaz artı altı bot yüz altmış M. S C'lere şöyle bir bakalım. Mesela Premium Pot dört bin beş yüz elli beş kalmış. kırk bir buçuktan koymuşlar. iki bin W A F yirmi yedi M'miş. Sweet on üç M'miş. Atak yine yirmi M'den satılıyor. Fiyatlar G B yükseldiği için fiyatlar biraz düşebiliyor aş- aşağıya doğru. Yani onu belki yani bu videoyu izlediğinizde biraz çıkar biraz düşer. İncelemeniz lazım son haline ama tabi genel olarak şu an bu yirmi dokuz M Light Elemental. Bu arada o da günlük N P kırarak düşürebiliyorsunuz. Videosu var kanalda, şayet bilmiyorsanız onun ne olduğunu. Bilmeyen arkadaşlar olabiliyor çünkü. Şu tarafa girmiyorum. Hep S C satan arkadaşlar. Şu Ansel'lere bakalım. on üç M'miş. on tane olanı. elli tanesi kırk dokuzmuş. D C Premium ne kadar? iki yüz altmış yedi'miş. Yani zorlanmadan çıkartılabilir aslında parası oyun içerisinde. Azaga'yı yedi yüz elliymiş. Bir çardağı var. seksen üçe dört. on dört buçuk G B'den Archmage.
Hanjar iki yüz otuz dört M'miş. Raoy iki yüz yetmiş beş M'miş. Taurus Pendant doksan M. Şurada bir de belt var. Artı bir iki yüz yetmiş beş M'miş. Draki Pendant S B B dokuz yüz demişler. Hani elit itemler şurada ama bunlara giremiyoruz çok fazla. Ya da şöyle göstereyim. En azından üstündeki yazıdan iki bin sekiz yüz demiş mesela. Bunların, e, hani hem üstündeki sayıya göre, yani elimde bir adet var veya işte istediğim şu miktar gibi yazıldığı için en net, e, sonucu P M atıp bu pazarlardan öğrenmeniz olur. Sattıklarını hani tek fiyat, e, artık fiyat barı dolduğu için, yani üstüne yirmi bir G B'den fazla alamadığı için şu itemlerin hepsini satamayacağı için bir pazarda, o yüzden bunları bu şekilde yazabiliyorlar. Heroes artı üçler altı yüz seksen yedi M'miş. Abi şu yetmiş bir ataklı hacker'a bak, yirmi yedi M. Yani bunlar acayip yükseldi bu arada. Az önce de söyledim. Roche'lar otuz beş M'miş. Nebiros artı altı Sweet Kiss dört yüz yirmi beş M'miş. True Silver diyor. Neymiş lan bu böyle? Artı biri yüz yirmi beş M'miş. Krovas Prestler. Giga artı beş bu arada. Ice Codec Giga dört G B'ymiş. Nebiros bir doksan yani iki M diyebiliriz. on sekiz M Virinom. Bal on dokuz, o da on sekiz M. En pahalısı zaten Virinom ve Bal. Onun dışındakiler çok para etmiyor. Sweet Kiss Virinom artı yedisi on G B, üstüne de otuz M yazmış. Onu vergiden düşecek artık on G B'ye tav gibi on yedi buçuk diyebiliriz. on yedi G B ya da Buju efsane. En sevdiğim Warrior silahı benim kendi adıma. Krowaz iki yüz altmış dokuz artı yedisi. Holy artı yedi bot dokuz yüz elli M Warrior için. Yine Krowaz bot iki yüz seksen M. Şöyle geçelim. Pontus Belt dört yüz otuz M'miş. Şunlar üstünden geçmiş olalım. Hani para edecek şeyler değil ama dört yüz elli M ortalamasıyla yine Krowaz Asas. Warrior Krowazlar iki yüz kırk beş M birisi. Rosetta Warrior Gauntlet üç yüz elli Warrior'un niye Rosetta'sı pahalı? Rosetta'nın yani bir Krowaz'dan üstünlüğü var mı arkadaşlar? Ben bilmiyorum, normalde yok diye biliyorum ama yani normalde Krowaz daha pahalıyken bunun, pardon, Krowaz daha ucuzken bunun daha pahalı olması ilgincime gitti. Normalde bu biraz daha ucuz olması gerekiyor ama tabii benim atladığım veya unuttuğum bir yer varsa onu ekleyebilirsiniz. Holy Knight Warrior Bot yine görmüştük zaten fiyatını. Burada da genelde aynı Krowazcılar, Shell'ciler duruyor. Rosetta yine artı yedisi. Rosetta'lar herhalde pahalı arkadaşlar. Bunda da pahalı çünkü bakın Rogiye'de de pahalı. Krowaz Warrior Krowaz'a göre pahalı.
Holy Knight artı altı, altı G B, beş buçuk G B. Evet arkadaşlar, şu an için burayı da tamamladık diyebiliriz. Artı bir Holy Knight helmetler yüz doksan M. Yani Holy, sadece helmet değilmiş bu arada. Gauntlet de aynı. Piyasası gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ortalama olarak fiyatlar burada. Şunlara da bakıverelim bu arada. Artı yedi az önce bakmıştık ama fiyatlar farklı olabilir belki. Gördüğünüz gibi hepsi birbirine yakın. Çok bir fiyat farkı oynamıyor buying fiyatlarda. Neredeyse kafa kafaya. Rosetta için server durumu bu hale gelmiş arkadaşlar. Bu arada pazarın kalabalığı da hani şöyle gösterdiğim zaman eski Rosetta'yı bilenler, yani önceden Rosetta'da pazar e, aşağı yukarı şu hizadan şu taraf komple boş olurdu. Yani sol hostes. Şurası neredeyse boş olurdu. Şurası da şuradan itibaren arka çok kurulmazdı ve bu taraflarda yine bu kadar kalabalık değildi. E, gözle görülür bariz e, kalabalıklaşma yoğun bir şekilde var pazarda ve G B artışı da zaten bunu gösteriyor arkadaşlar. Pazar piyasasını merak edenler için Rosetta'nın bu şekilde göstermiş olalım. Yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Videolara yorum ve beğeni eksik etmeyelim. Herkese iyi oyunlar arkadaşlar.